Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yaz okul serüveni çekiyoruz. O zaman bebeklerimiz gelsin.
Aa, henüz arkadaşlarım gelmemiş. O zaman ben yerime oturayım da arkadaşlarımı bekleyeyim. Bugün okulun ilk günü. Çok heyecanlıyım. Acaba ne zaman gelecekler? Neyse. Aa, orada bir arkadaşım geliyor. Acaba o da kim?
Merhaba, senin adın ne?
Benim adım Zeynep. Senin adın ne?
Benim adım da Selin. Sen oraya otur, ben şu karşıya oturacağım.
Ah, burası benim ilk okulum. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl öğrencilerim olacak? Ah, galiba bir öğrencim geliyor. Onlarla tanışmak istiyorum. İlk öğretmenliğim. Çok heyecanlıyım. Aa, merhaba öğretmenim. Merhaba. Adın ne senin? Adım mı? Adım İdil öğretmen.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir zil işaretine basarsanız anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.